Sağlık Bakanlığı tarafından yayımlanan koronavirüs haritasına göre artan vaka sayıları dikkat çekerken Ramazan'ın başlamasıyla birlikte tam kapanmanın olup olmayacağı konusu gündemde. Bugün gerçekleşecek olan bilim kurulu toplantısı sonrası gözler çıkacak karara çevrilirken bakalım vatandaşlar toplantı sonrası hangi kararların açıklanmasını bekliyor? Ramazan'da tam kapanma olmalı mı? Halkın nabzını tutmak üzere vatandaşlarımıza sorularımızı yöneltiyoruz. Bakalım ne cevap verecekler. Ramazan'da tam kapanma olmalı mı?
Ramazan'da tam kapalı olmalı ama nasıl olacak ki? Çalışan insanlarımız var. Ekmek evine götürecek. Diyelim ki emeklidir, ev var, kirası yok olur. Sizin gibi gençler öyle ne yapacaklar onlar? Ne yapacaklar? Şimdi illa tamam kapanma güzel. Ama belirli bir kapanma var. Üç gün kapat, beş gün çıkar. Öyleyi de sevmiyorum ama insanlara bir ufak destek olsa da dediğin gibi kapansa hepimiz de bu illetten kurtulsak.
Esnafın ekonominin ilerleyişi nasıl?
Ekonomi zaten öyle bir şey yok yani, onu da duymuyoruz, görmüyoruz. Şimdi bir kiloyu bir beş litrelik yağ alırdık otuz bin lira, şimdi olmuş seksen küsur lira. Yani o da Allah fırsat verir. Ha devletimizin de büyük işlere girdi. Orada onun da sıkıntısını görüyoruz, görüyoruz ama bizler de çok sıkıldık. Bir emeklidir orada bin beş yüz iki bin lirayla ne yapacaksın yani, başka yok. Yani birbirimize kement olup da böyle sarılıp da birbirimize ne gerekirse onu yapmam, devletimizin büyükleri, küçükleri, Cumhurbaşkanımızdan da bunu rica ediyorum. Yani şöyle iyidir, Allah fırsat verir ama biraz daha böyle geriye dönük baksa insanlara çok iyidir. Seviyorum yani. Onun için diyorum ki yani durumumuz iş açıcı değil yani. Değil yani. Sıkıntı o.
Peki vaka sayılarında ciddi bir artış söz konusu. Sizce bu artışın sebebi ne olabilir?
Vallahi onu da görüyoruz. Biraz diyorlar şu nedir bu kongreler falan var, o mudur? Başka bir şey mi var işin içinde bilmiyoruz yani onu da. Bir de A V M'ler falan çok açık. Aşırı derece dolu. Onlara da bir inşallah büyüklerimiz bir çözüm getirir. Bu memleket hepimizindir. Hiçbir tanemiz öyle kötü düşünen art niyetli insan değiliz. Hepsi bizim kardeşimiz ve Türk vatandaşımızdır. Burada bunu söyleyeyim. Hepsini de seviyoruz. O partisi bu partisi yok. Hepimiz bu memleketin insanıyız. Öyle değil mi? Sen de buradasın, biz de. Ha biz böyle el ele verip de bu işin altından nasıl çıkarıp hesabını yapmamız lazım. Başka bir şey demiyorum. Ben teşekkür ederim yavrum.
Tam kapama olmalı.
Yok yok olmamalı.
Niye olmasın ki?
Yok kardeşim yok. Rahatsız oluyor millet. Tam olmaz olmaz.
Niye olmasın ki?
Ya içeriden ne edeceksin kardeşim?
Ne ne edersen et.
Ne alamsan alamsan aç susuz.
Hasta düştükçe daha mı iyi olacak yani?
Ee,
Peki tam kapanma olursa esnaflar ne durumda olur? Ekonomi ne durumda olur?
E zaten zaten öyle de yok, öyle de yok.
biter.
Ekonomimiz kötü mü?
E zaten kötü. E, kim iyi dedi?
Çok iyi çok. Ben değilim ben. Hele hiç Allah'a şükür.
Bunlar bunlar ne anlarlar? Bunlar ne ekonomiden anlar, ne bir şey anlarlar.
Hani kimde hala bir tane acı adamı getirin benim yanıma.
Hayır, hep hadi.
Hani?
Hep hadi.
Bak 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 sabahtan bu yana yedin.
Ha, ha sen kusura bakma.
Allah'tan kork ya.
Kusura bakma.
Valla öyle bir hiç kızım. Ne dersen de. Ekonomi değil, para değil. Millet şükürsüz. Şükretmez.
Esnaf iyi durumda mı?
Tabii Allah aşkına ne olmuş?
Ya bu esnaf iyi durumda dersen eğer sizin namazınız, sizin sizin namazınız bile kılınmaz.
Niye değil? Hey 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 bak hala bak bak. Bir tane yağı satırlar beş lira esnafa ne baba değmiş ki. Niye?
İşte öyle.
Asıl sizin namazı kılma inkar ediyorsunuz.
Allah. Ne esnafı?
Bak ineği bedava vuruyorsunuz, bedava yiyorsunuz, bedava bakıyorsunuz.
Ha, Allah bak ne iştir.
Allah'tan korkun ya. Daha ne buradan nereden bulacak?
Allah, Allah.
Bak bir milyona bir iğne vuruyorlar Amerika'da, Almanya'da.
Allah Allah.
Tabii ya. Kızım desinler epey.
Bunlar, bunlar var ya.
Biz namkoruk, kimse inanmıyor.
Bunlar, bunlar hakikaten nankör. Bunlar yaramaz insanlar.
Yaramaz, yaramaz.
Esnaf lokantacı kan ağlar. Ee, kayfacı kan ağlar. Hepsi kan ağlar. Bugün biz de esnaf, ben de burada esnaf ama benim oğullarım da orada o dört tane adam çalıştırdılar, şimdi iki tane çalıştıramıyorlar. Yok.
Peki vaka sayılarında ciddi bir artış söz konusu. Sizce bu vaka sayılarındaki artışın sebebi ne olabilir?
Şimdi ne olacak işte? Ha böyle adamların yüzünden oluyor işte. Ne maske kullanırlar, ne bir şey derler. El ayak sallayarak gezerler, öyle olur. Peki.
Ramazan'da tam kapanmaya gitmeli mi?
Gitmeliyiz, gitmeliyiz.
Aynen. Gitmeliyiz. Kap kapanması lazım.
Gitmeliyiz ki bu şey korona on dokuz hiç olmazsa biter, hiç olmazsa kapanma olursa.
Peki tam kapanmaya gidersek esnafın, ekonominin durumu nasıl olur?
O, olursa bir sefer olsun yirmi gün, ondan sonra esnafın durumu düzelir.
Bir ay, bir aydan kimse ölmez. Bir aydan kimse ölmez.
Bir şey olmaz. Türkiye'de bir şey olmaz bir ay.
Bir aydan kimse ölmez. Kimse yani aç kalmaz.
Aç kalmaz, doğru.
Zaten anca sağlık, anca sağlık.
Önce sağlık. Önce sağlık.
Önce sağlık.
Peki vaka sayılarında ciddi bir artış söz konusu. Sizce bu artışın sebebi ne olabilir?
Kapanma olursa artış biter.
Minibüsler, otobüsler, minibüsler. Dolmuş minibüsler. Bunun sorunu minibüsler. Hep üst üste millet gidiyor. Yani tek sorunu minibüs, otobüs.
Otobüslerin az
Otobüs
Ama insanlar işe gitmek için biniyorlar.
olması.
çoğalıyorlar, üst üste dolduruyorlar.
Büyükşehir'in Büyükşehir Belediyesi otobüsleri az kullanması, otobüslere yolcunun fazla binmesi. Başka ne olacak? Burada şimdi gezmeyle ben şimdi aramızdaki mesafeyi koruyabilirim.
Minibüsler yani.
Ama otobüse bindi mi ne yapacak millet? İç içe girdi mi bu o benden, ben de o bundan. Covid'i alacak, herkes dağıtacak onu.
Yani o otobüse bindiğin zaman da otobüsler fazla ulaşsın, minibüsler fazlalaşsın.
Minibüs çok, yani minibüs fazlalıyor. Yolcu, yolcuyu tek yayılışı minibüstür. Minibüsler full doldurmadan da gitmiyorlar. Yani minibüse yasak getirmesi lazım. Bunun tek çaresi minibüs.
Sizce efendim Ramazan'da tam kapanmaya gidilmeli mi?
Pardon?
Ramazan'da tam kapanmaya gidilmeli mi?
Bana göre tam kapanmaya gitmeli, geç bile kalındı. Eğer bunu kapatmasak bu memlekette bu korona düzeleceğime inanmıyorum. Çünkü kişi ve kişiler teşhis mesafeye uymuyorlar. Sosyal mesafeye uymuyorlar. Sağlık Bakanımızın yapmış olduğu röportajlara, hükümetin yapmış olduğu programlara karşı hiçbir arkadaş uymuyor. Ben dahil üzere uymuyoruz. Çünkü biz Türk milletiyiz. Hiçbir laf dinlemiyoruz ya.
Bir şey olmaz diye
Bir şey olmaz diyoruz. Ona lazım, bana lazım. İşte millet birileri uydurmuş, içinde çıkmış. Bu ilgilendirmez bizi. Biz tedbirimizi alırsak bir an evvel iki bayram birden yaşarız.
Önce ülkede ne kadar ekonomik kaybı olduğunu, tabii ekonomide önemlisi can güvenliği önemlidir. Yani insanlar çok bilinçli davranıyor. Ben restoran sektöründeyim. altı ayda beri evimde yatıyorum. Ee, tamam kapanıyor ama bu insanların mağduriyeti göz önünde bulundurulmuyor. Şimdi bakıyorum, takip ediyorum. Ee, bir kuruma mesela e, hibe desteği yapılıyor. İkinci, üçüncü yapılıyor. Yani bu ülkede o kadar e, akıllı insanlar var ki öğretmeyi, yapmayı arzulayan var. Yani neden yani bir kişiye üç kere dört kere hak tanınıyor? E, işçiler zaten bu sektör, yani yiyecek içecek sektörü hepsi mağdur. Yani bunlar her şey lafla kalıyor. Bugün adam var bu caddede en kötü dükkan yirmi bin T L kirası değil mi? Bu adam restorancı olduğunu düşün. Verdiği bir buçuk milyar mesela bir buçuk T L. Yani neyine yarayacak bu?
Siz bir esnaf olarak hükümetten yeterli desteği al- alabildiniz mi?
Alamıyoruz. Ben işçiyim. Ben e, şef aşçıyım. Maalesef mağdurum. Yani öyle olmuş ki e, işverenin insafiyetine kalmış. E, şimdi kirası olan var, borçlu olan var, hastası olan var. Yani insanların derdine çare olacak bir fikir göremiyorum ben. Yani yazık. Her şey meydanlarda atıldığı, tutulduğu gibi değil. Yani artık kimse kimseyi kandırmasın. İnsanlar gerçekten zor durumda. Yani hükümetimizde ricamız, beklentimiz adil bir gelir dağılımı olsun, adil bir e, dağılım olsun. Teşekkür ediyorum.
Evet efendim, sizce Ramazan'da tam kapanma olmalı mı?
Ramazan'da tam kapanma hakikaten olmalı. Çünkü bizim milletimizde bir anlayışsızlık var.
Ben görüyorum mahallede akşam gençleri hiç maske falan yok. Sigara dodaklarında o yana gidiyorlar, bu yana geliyorlar. Tapan, e bu Ramazan'da fırsat bilerek bu kapanma yapılmalı ki bu illetten kurtulalım bir evvel. Gençler bilim, maalesef bilinçsiz.
Peki tam kapanma olursa esnafın, ekonominin durumu nasıl olur?
Vallahi onlar da bile bir paket şeyi biraz da hükümet destek versin. Ne yapalım? Gerçi o da ver ver hangine vereceğini o da şaşırdı yani.
Hükümet yeterli desteği veriyor mu sizce?
Vallahi yeterli destek bu şartlarda, Türkiye şartlarında veriyor. Niye vermesin ya? Başka türlü olmaz ki. Ya iki senedir bak bu pandemi var. Her şey meydanda. Çiftçi bir taraftan destek bekliyor. Bak patatesler kaldı tonlarca şey bak alıp vatandaşa dağıtacak. E böyle Türkiye şartlarında bu bu. Ve bu ekonomi de bunu kaldırıyor. Yani bu kumaştan bu elbise çıkıyor.
Peki vaka sayılarında ciddi bir artış söz konusu. Bu artışın sebebi sizce ne olabilir?
Artışın sebebi milletimizin şu kurallara dikkat etmeyişi. Ben onu görüyorum. Halkın içindeyiz biz. Kurallara dikkat etmiyoruz ablacığım. Kesinlikle mes mesafe, maske. Aa şunu bile şu nedir ya? Beş kuruşluk bir mesafe şey maskeyi takmıyor gençlerimiz. Takmıyorlar. Bak burada bu merkezi yerler var ya böyle. Ha böyle nizami görürsün milleti. Aralara gir, sokak aralarına maske falan yok maalesef. Yoktur. Dikkat eden yok. Çocuklar hakeza top oynuyorlar, ağızlarında maske yok. Bundan dolayı bu ister istemez trend yükseliyor. Maalesef bilinç yok, bilinç bizim. Milletimizde bilinç maalesef yani. Hakikaten insan üzülüyor yani. Bilinçli vatandaş olmak, kültürlü vatandaş olmak maalesef bizden biraz uzak bunlar. Allah ıslah etsin.